Bolu kazısı konusunda da demiştik ki Bolu kazısının da bitmesine yakın büyük bir ihtimal Vatikan'la bir ilişkiye geçecek. E, Cumhurbaşkanı bayram değil seyran değil Papa ile bir görüşme gerçekleştirildi. Artık Bolu'dan ne çıktıysa sen düşün. Yani işte oradan çıkan değerli eşyalar Hristiyanlıkla alakalı, belki de gerçekten Hristiyanlığı kökten sarsacak bir takım önemli hususların çıktığıyla alakalı bazı hususlar olduğunu düşünüyorum.
Bu satrançtan çok daha gelişmiş bir oyun. Başka istihbarat ajansları veya başka ülkelerde bizim onların kendi sınırları dahilindeki elemanlarımız veya operasyonlarımıza bir çekişme halinde. Hiçbir şekilde azımsanamayacak mükemmel faaliyetlerimiz oldu. Henry Kissinger gibi Amerika'yı devasa kılan birisinin öldüğü haberinin geldiği şu günde Mossad ajanlarına veya sair ajanslara göz açtırmamaya başladıysak ne mutlu bize. Gerçekten büyüyeceğimizin temel göstergesidir.
Biz yine Mossad'la ilgili bir operasyon haberi duyacağız. Milli İstihbarat Teşkilatı ile alakalı onun yaptığı bir operasyon. Özellikle Mossad hücrelerine karşı Türkiye Milli İstihbarat Teşkilatı çok büyük başarılı operasyonlar yapıyor. O sarmalı e, Türk istihbaratı çözdü. Mossad'a yönelik operasyonlar var birkaç zamandır Türkiye'de. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Yine sevgili Efe Özenç kardeşimizle ikinci bölümümüzü devam edeceğiz, çekeceğiz. İlk bölümde NATO'nun Karadeniz planını konuştuk. Detaylı bu Ben Gurion Deniz Kanalı'nın aslında amacını biraz değindik. Özellikle Yunanistan'ın son zamanındaki Türkiye tutumlarını değerlendirdik ki Zürafa Adası ve diğer hususlar da bunun içinde. Çok da güzel bir video olmuştu. Onu muhakkak izlemeyenler varsa izlesin. İkinci videomuzda biraz da istihbarat teşkilatlarını konuşacağız. Efe, istihbarat teşkilatları önemli biliyorsun. Apoletsiz ordular. Apoletsiz orduların faaliyetleri bazen dünya savaşlarını dahi etkiliyor. Başlatması veya bitirmesi konusunda e, istihbarat çok önemli. Bence bir devletin de olmazsa olmazı istihbarat. Hele ki böyle bir bölgede yaşıyorsanız bu bölgede istihbaratınız ne kadar güçlü olursa olsun siz de o kadar güçlü hamleler yaparsınız. Güçlü olması önemli. Şimdi istersen direkt e, konuya girmek istiyorum Efe'cim. Şu soruyla başlayalım. Bölgedeki istihbarat teşkilatları ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın önemi nedir? Şöyle senden bir alalım. Son zamanlarda Milli İstihbarat Teşkilatı biliyorsun değişmesi, yeni bir revize edildi, yeni bazı yapılanmalardan geçti. Özellikle Sayın Hakan Fidan döneminde bu yapılanmalara başlandı. Ve çok da önemli işte sınır ötesi operasyon yapma yetkisinden tut da pek çok önemli yetkiler Milli İstihbarat Teşkilatı bünyesinde toplandı. Artık bir müsteşarlık değil bir başkanlık seviyesine çıktı. Bu da çok önemli. Şöyle bir senden girizgah olarak başlayalım. Bölgedeki istihbarat teşkilatları ve istihbaratımızın önemi.
Hala. Öncelikle tabii şunu belirlemekte fayda var. İstihbaratın temel önemi aslında bir beşinci kol faaliyeti sürdürmek gibidir. Yani birilerine vekalet verip işte aşiretleri veya başka türlü yapılanmaları, oradaki örgütleri sizin adınıza savaştırmak temelde istihbarat teşkilatları üzerinden geçer. Bir ülkede eğer siz dış işlerinde, diplomasisinde, askeriyesinde Tahakküm kurmaya çalışıyorsanız, darbe yapabilecek kadar kudretli bir nüfuzunuz olsun istiyorsanız bunda mümkün mertebe istihbarat teşkilatlarından faydalanmak durumundasınız. Amerika'da da bu durum böyleydi. İsrail'de de bu durum böyleydi. Dünyanın M I altı de dahil olmak üzere İngiltere'nin her türlü önemli ülkesinde zaten istihbarat teşkilatları üzerinden döner belki de bütün işler. Bizim de tabii aslında dışa kapalı gibi görünen fakat temelde çok uzun zamanlardır gerek Balkan gerek Kafkas gerekse de Orta Doğu coğrafyasında faaliyet gösteren istihbaratlarımız vardı. Bu tabii ki şu an bir yapısı...
İmparatorluk bakiyesi olmamızın da bunda etkisi var değil mi?
Nasıl?
İmparatorluk bakiyesi olmamızın da bunda etkisi var.
Tam o noktaya değinecektim. Osmanlı'nın nüfuz alanı aslında veya belki de eski satıhı diyelim. Sevr Antlaşması ile parçalanmadan veya Lozan'la bir şekilde geri kalan ülkeler elimizden çıkmadan evvel orası aslında Osmanlı'nın nüfuz bölgesiydi. Sadece Osmanlı'nın değilse bile. Bu dönemlerde bile gerek Amerikalıların gerek İngilizlerin gerek başka türlü Fransızların mesela devasa misyoner okulu hareketleriyle yaklaşık olarak üç yüz yıl boyunca o topraklarda Osmanlı'nın mülki idaresi kadar faaliyet gösterdiğini ve bu yüzden de oradaki azınlıkları, yöre halkını Osmanlı'ya karşı çok rahat örgütleyip kışkırtabildiklerini biliyoruz. Bu dini konularda da geçerliydi. Bahailiğin ortaya çıkışı, Vehhabiliğin, Suudiliği mesela aynı şekilde Selefi hareketlerin ortaya çıkışında da son derece etkiliydi. Aynı şekilde başka türlü yapılanmaları da dile getirebiliriz ama konuyu uzatmış oluruz. Bu noktada bizim istihbaratımız bu konularda ne yapıyordu? Pasif durmak, bir şekilde bir cevap vermiyor gibi görünmek veya en azından resmi bir cevap vermiyor görünmek aslında yenip yuttuğumuz veya bunu kabullendiğimiz anlamına gelmiyor. Nasıl ki istihbaratı toplayanlar o koca koca binalarda takım elbiseli, gözlüklü bey abiler veya bey ablalar, hanım ablalar değillerse, nasıl ki istihbarat aslında sokaktan toplanıyorsa halkın arasından, aynı şekilde de bizim nüfuz alanımız sayılabilecek Balkanlarda, Kafkaslar'da, Ukrayna'da, benzer şekilde tabii ki Mısır, Libya en son. Geçen hani konumuzda da bahsetmeyi gerçi ihmal ettik ama Libya'nın o iki bin on dokuzdaki bizim imzalamış olduğumuz anlaşma, bizim istihbari faaliyetlerimiz ve işte Sadullah Koloğlu ve ailesi orada bizi temsilen gidip ilk başbakan olmuştu. Ta Trablusgarp Harbi'nden beri oradaki yapılanmamız, Teşkilat-ı Mahsusa'dan kalan her türlü birikim bize bu konuda çok büyük yardımcı oldu. Hatta şu an darbe yapmak isteyen birliklere karşı da zaten biz vaziyet ediyoruz oraya. Bu istihbaratınızın olmadığı bir denklemde yapabileceğiniz bir işlem değildir. Bir diğer istihbari işlem bence Tanzanya gibi bir ülkede Sayın Aziz Yıldırım'ın şirketi üzerinden bir tersane ihalesinin alınması ve orada artık askeri gemilerin bilhassa bakımının yapılabilecek olması. Bu da aynı zamanda istihbari ve diplomatik ilişkilerin bir devamıdır. Gerek diplomasi, gerek askeriye, gerek ticaret istihbarat faaliyeti olmadan olmaz. Bu tarihten evvel de tabii ki biz orada dediğimiz gibi başka teşkilatlanmalar veya gizli yapılanmalar üzerinden mutlaka ki faaliyet gösteriyorduk. Kafkaslar'da mesela Çeçenistan konusunda, Kosova Savaşı veya Bosna Savaşı konusunda hiçbir şekilde azımsanamayacak mükemmel faaliyetlerimiz oldu. Irak için de aynı şekilde Irak Türkmen Cephesi başta olmak üzere.
Veya Suriye'de, aynı şekilde Filistin'de. Bunlar azımsanacak şeyler değiller. Fakat biz nasıl ki kendi ülkemizin içerisinde başka istihbarat ajanslarıyla çekişme içindeysek, başka istihbarat ajansları veya başka ülkelerde bizim onların kendi sınırları dahilindeki elemanlarımız veya operasyonlarımıza bir çekişme halinde. Bu satrançtan çok daha gelişmiş bir oyun. Çünkü sosyal bir şeyi barındırıyor, insanı barındırıyor. Bu demek değil ki bizim yapmış olduğumuz bu dönüşüm hamlesi yeni şeyler getirecek. Tabii ki getirecek. Bu aynı zamanda malumun ilamıydı. Ne demek bu? Biz zaten bunu yapıyorduk ama şimdi artık resmi politikamız tıpkı Monroe Doktrini gibi bir zamanlar bin sekiz yüzlerin ortasında Amerika'nın yapmış olduğu üzere biz artık dışa dönük bir ülkeyiz. Zaten yapıyorduk operasyonları, şimdi artık göstere göstere yapmaya başlayacağız. Çünkü çok güçlüyüzün bir ilanıdır, bir manifestosudur. Dolayısıyla yakın zamanda gerek iç temizlik gerekse de dışarıdaki faaliyet nüfuz alanı bakımından çok daha güçleneceğimiz inancındayım. Aksi halde bu çok büyük bir gaf.
Zaten operasyon takip ediyorsun değil mi? Yani dış operasyonlarda çok iyiyiz şu an Milli İstihbarat Teşkilatı hem Suriye'de hem Balkanlar'da mesela oradan e, yakalanan kişilerin getirilmesi, bağlantılar veya nokta operasyonları, SİHA'larla nokta operasyonları Milli İstihbarat Teşkilatı bence şu an sınır ötelerinde e, gerçekten önemli işler yapıyor. E, daha da etkin bir şekilde yapacaktır diye düşünüyorum. E, sen bitir, oradan başka bir soruya geçeceğim.
Hay hay. Bunlar tabii bir de sadece duyduklarımız. Duymadığımız kim bilir neler neler olup bitiyordur. Onları da hesaba katmak lazım. Belki de sadece onda birini biz duyuyoruz. Belki basına servis edilmiyor bir takım milli çıkarların zedelenmesi korkusuyla, endişesiyle vesaire. Bu yüzden de bu küçümsenecek bir nokta değil. Bilhassa da istihbarat ajansları arasında bir koordinasyon, bir bütüncül hareketlenme söz konusuysa, eskinin aksine herkes birbirinin kuyusunu kazmaya çalışmıyorsa veya başka bir ekolün, başka bir ülkenin etkisi altında değilse o noktadan itibaren bizim umduğumuz şekilde çok güçlü bir Türkiye'ye adım atacağız demektir.
Evet.
Hakiki Türkiye yüzyılının başlama evresindeyiz demektir. Hele ki Henry Kissinger gibi Amerika'yı devasa kılan birisinin öldüğü haberinin geldiği şu günde çok güzel bir bence konuya temas etmiş bulunuyoruz.
Küreselcilerin ve özellikle Amerika Birleşik Milletleri'nin değil mi en önemli akıl hocalarından biriydi Henry Kissinger.
Başlıcası.
Zaten Brzezinski, Henry Kissinger, Eric Edelman, e, Henry Barkey değil mi?
Tabii.
Bunlar hep Amerika'ya yön veren, Amerika'ya yön veren Amerika'nın önemli isimleri, beyin e, takımı.
Tabii.
O beyin takımının başındaki gitti, E, öldü.
Tabii.
E, yüz
Yani Hindi Çin'i dediğimiz Güneydoğu Asya bölgesinde, Mezopotamya'da, Orta Doğu'da bir faaliyeti söz konusuysa Amerika'nın, buraları İngiltere ve Rusya'dan, Sovyetlerden devralabildiyse bunun mimarı Kissinger'dır.
Evet. Tabii. Ukrayna da öyle. Ukrayna-Rusya savaşında kesinlikle çok rol oynadı biliyorsun.
Tabii, tabii. Tabii.
E, konuşmaları vardı.
Çin'le olan ilişkilerde de.
Evet. Şimdi e, şunu da sormak istiyorum sana. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yurt içinde de özellikle şimdi istihbarat koordinasyonları dedin ya sen.
Hı hı.
Şimdi istihbarat koordinasyonları maalesef doksanlı yıllarda çok sıkıntılıydı. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı jandarma istihbarata güvenmiyor. Jandarma istihbarat emniyet istihbarata bilgi vermiyor. Emniyet istihbarat hiç kimseyle paylaşmıyor falan, böyle değişik bir sarmal vardı. Bu sarmal sanki kırıldı. Artık istihbaratlar arası koordinasyon da başladı.
Bence bu da çok önemli dediğin gibi. Ona değinmen iyi oldu. Şimdi bir soru var çok önemli. Mossad'a yönelik operasyonlar var birkaç zamandır Türkiye'de. Özellikle Mossad hücrelerine karşı Türkiye Milli İstihbarat Teşkilatı çok büyük başarılı operasyonlar yapıyor. Ben bizzat şahidim.
Hı hı.
Sadece basından değil, konuştuğum bazı kişilerden de e, aldığım bilgiler çerçevesinde söylüyorum. E, Mossad operasyonlarının her biri kritik. Ve bu kritik operasyonların böyle hani nasıl diyeyim sana örümcek ağı gibi aslında böyle bir e, sarmalı var.
Hı hı.
O sarmalı e, Türk istihbaratı çözdü. Hem yerli ve milli teknolojisiyle e, biliyorsun çok güzel bir teknolojimiz var. İşte telefona yerleştirdiğimiz bir şeyle efendim telefon kapalı olsa bile telefondan sinyal alabiliyoruz. Bu yerli ve milli bir yazılım geliştirdiğimiz, bu çok önemli.
Hı hı.
Bunu zaten e, kullandık. E, daha önceki bazı operasyonlarda da hatta basına da çıkmıştı. E, özellikle bu bir tane Filistinli hacker vardı ya, işte Malezya'da yapılan Mossad falan biliyorsun.
Evet.
E, o hacker'ı Mossad'ın elinden nasıl aldı Milli İstihbarat Teşkilatı? Onu daha önce anlatmıştık. Çok detaya girmeyeceğim.
Hı hı.
Ama Mossad'a karşı böyle e, operasyonlar devam ediyor. İpin ucu gibi çektikçe böyle ip geliyor ama bu ipin sonuna da erişilecek gibi. Bu hücrelere yapılan operasyonları çok değerli buluyorum. Hatta iddia ediyorum önümüzdeki bir ay içinde, bak bir ay içinde, özellikle Aralık ayı içinde biz yine Mossad'la ilgili bir operasyon haberi duyacağız.
Hı hı.
Milli İstihbarat Teşkilatı ile alakalı onun yaptığı bir operasyon. Sen bu operasyonları nasıl değerlendiriyorsun?
Hay hay. Konuyu şuradan almakta fayda var. Mossad demek İsrail demektir.
Evet.
Aslında temel.
Yani.
İsrail'in kuruluşunda iki tane örgütün faaliyeti vardır. Biri İrgun, bir tanesi de Hagana. Bunlar daha sonra birleştiler. İrgun şu an Netanyahu'nun da üyesi başkanı bulunduğu siyasi partidir. Aşırı sağcı. Haganah da zaten silahlı kuvvetleri ve istihbaratı oluşturuyor.
Likud Likud Partisi.
Tabii tabii, tabii. Onun aslen ortaya çıkışı İrgun Teşkilatı'ndan Bakiye. İsrail kurulduktan sonra, kurulmadan evvel onlar çok sayıda siyasi suikasta, terör eylemine imza atmışlardı. Filistin yöresinde orayı boşaltmak ve kendi istediklerini Birleşmiş Milletler'e kabul ettirebilmek için. Kont Bernadotte'yi İsveç'ten oraya arabulucu olarak gönderilen asıl temel ismi bir aristokratı da öldürmüşlerdi mesela. Bize bu kadar yetmez, daha fazlasını vermesi lazım Birleşmiş Milletler'in vesaire diye. Onların bugünkü görünümlerinin içerisinde bir tanesi siyasi parti, bir diğeri de aslında istihbarat teşkilatı olarak Mossad ve devamında da tabii ki askeri kuvvetleri. Önemli olan konu şu. Ben Gurion bin dokuz yüz elli altıda gene Sevr'de yapmış olduğu bir konuşmada şunu söylemişti. Evet, İsrail diye bir ülke kurduk. O zaman sekizinci senesi doluyordu. Bizim sınırlarımız tanımsızdır ve belirsizdir. Aynı şekilde Camp David'de altmış sekizde bu Arap-İsrail Savaşı'nın ikinci merhalesi yaşanırken daha bitmeden yapmış olduğu bir konuşma vardı dönemin başbakanının. Şunu söylüyordu. İsrail durmaksızın genişlemek, sınırlarını genişletmek ve büyümek için vardır zaten. Temel amacı budur, varoluş amacı budur demiştir. Bunu ne zaman nasıl yapıyordu? Mossad üzerinden yapıyordu. Çünkü savaşma kabiliyetine sahip bir ordusu yoktu. Korkaklardı.
Evet.
Pek çoğu da halen daha öyledir. Bizim burada yapılan Mossad operasyonlarının pek çoğu aslında Türk vatandaşı olup Mossad'a çalışan kişilerin tasfiyesi.
Tıpkı bir vakitler aslında bunu o coğrafyada Milli İstihbarat Teşkilatı bir daha gerçekleştirmişti. Fakat biz hep şu kuşkuya düşmüştük doksanların ortasında. Senin dediğin, benim de az evvel bahsettiğim üzere bir bölünmüşlük söz konusu olduğu için. Acaba biz bizim adımıza çalışan fakat bize yanlış tanıtılan kişileri mi orada tasfiye ettik? Bu noktada ben açıkçası eğer ki çok güçlü bir istihbarat teşkilatından bahsederken az evvel bize ait, bunun bir göstergesi ise o zaman bu iş Şam'a kadar gider.
Evet.
Şam'daki bütün bizim aleyhimize olan ne kadar unsur varsa hepsi temizlenir. Rusya hava sahasını bize açmak durumunda kalır. İsrail'in bir daha Şam'ı bombalamasına ihtimal dahi kalmaz ve Suriye meselesi kısa sürede halledilerek özellikle de sığınmacılar sorunu çözülür diye düşünüyorum. Fakat bir ihtimal daha var. O da şu. Eğer ki Mossad yakın zamanda İsrail'in Türkiye ile anlaşma yapacağını enerji koridoru vesaire sebepleri üzerinden ve yirmi beş Ekim'de Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamayla burası sizin aslında biliyorsunuz ki eviniz. Bütün olaylar bittikten sonra buradan daha güzel, daha size kucak açan bir yer olmadığını fark edeceksiniz beyanatıyla eğer gerçekten burada bir şekilde konuşlanmayı veya buraya aktarımda bulunmayı düşünüyorsa o noktadan itibaren Mossad bu ajanları bize hediye etmiş de olabilir isimlerini ifşa etmek anlamında. Biz bunları onlardan ikram şeklinde almış da olabiliriz. Bir iyi niyet göstergesi veya bir alışveriş kapsamında. Burası muğlak. Her iki ihtimalde söz konusu olabilir. Bunun haricinde
İkinci ihtimal bana daha muğlak geliyor. İkinci ihtimali ben pek ihtimal vermiyorum. Çünkü sadece e, Türk asıllı kişiler yok. Arap var. E, İsrail'de yetişmiş olanlar var. Yani İsrail, şimdi Mossad'ın şöyle bir geleneği var. Biliyorsun bunlar biraz da geleneğe bağlı istihbarat teşkilatları. Geçmişten beri senin de saydığın gibi. E, kolay kolay yetişmiş bir ajanını harcamaz. En azından bu kadar kolay harcamaz. E, ben İsrail'le ilişkilerinin de e, kısa vadede veya orta vadede böyle hemen düzeleceğini düşünmüyorum. Çünkü Amerika bugün bir açıklama yaptı son dakika, sen de görmüşsündür.
Hı.
E, tabii bu video ne zaman yayınlanacak bilmiyorum ama biz bu videoyu e, çektiğimiz tarihte şöyle bir açıklama yaptı Amerika. E, Türkiye Hamas'la ilişkilerini gözden geçirsin. Türk şirketlerine çok büyük boykot e, şey e, ne diyorlar ona efendim? Boykot mu diyor?
Yaptı.
Ne? Yaptırım. Ha, yaptırım gelecektir dedi. Bu çok önemliydi bence bak. Bu çok önemli. E, yani bunu da iyi değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Kesin.
Bence burada Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, çok büyük yaptığı operasyonların bir sonucu. Bu Mossad'a yapılan operasyon belki üç sene önceden planlanmış. Yani iki sene, üç sene önce uzun vadeli pro- şeyler, e, operasyonlar ve bu operasyonların bence bak göreceksin devamı da gelecek.
Hı
Bu da İsrail'i rahatsız ediyor. Hakan Fidan göreve geldikten sonra en çok sesi çıkan Hakan Fidan'a karşı kara propaganda yapan ülkenin başında İsrail var.
hı.
Hatırla o dönemde FETÖ ne diyordu? Sevmediği adamlara FETÖ İrancı diyordu. İrancı. Hakan Fidan'a da öyle diyorlar. Niye?
Doğru.
İsrail'in kucağına atmak için. Ne oldu ama? İsrail bunu başaramadı. Hakan Fidan şu an Dışişleri Bakanı. Çok da e, güzel işler de yapıyor. NATO toplantısında gördük. Yani e, yaptığı hem işte hareketler, o vücut hareketleri onlarla veya diğer hususlarla çok güzel işler de yapıyor.
Hı hı.
O yüzden bu şekilde de değerlendirmek lazım bence.
Ee, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'ndan aldığı görevi çok güzel bir şekilde devam ettiriyor. Belki daha da ileriye taşıyor. Burada ayağına taş değmesin tabii ki, o başka bir konu. Ben ama şuna bağlıyorum. Bu aslında bizim görmüş olduğumuz konuşmaların pek çoğu, yani söylemler aslında vitrindir. Eylemlerle çok fazla örtüşmedikten sonra biz asıl niyeti arka planda sorgulamaya başlayabiliriz. Mesela Hollanda'da yeni seçilen başbakan inanılmaz derecede Türk ve İslam düşmanı açıklamalar yaptı.
Evet.
Ama bizim şu an Hollanda ile gerek çip, te-, çip teknolojisi üzerinden, gerekse diğer ticaret mefhumları üzerinden, mesela Petrol Ofisi başta konuşmuştuk bir diğer yayınımızda, onun Vitol şirketine devredilmesi Hollanda merkezli şirkettir.
Evet, B P.
Bunlarla hiç örtüşmüyor. Bir yanda Hollanda ile ticaret hacmimizi arttırıyoruz, çok da kritik işlere imza atıyoruz. Diğer yanda bize çok ciddi miktarda rahatsız edici söylemlerde bulunuyor Hollanda'nın yeni seçilen siyasi iradesi. Fakat şunu da hesaba katmak.
Mark Rutte öyle değil.
Efendim?
Mark, Mark Rutte, Mark Rutte öyle değildi. Hatta Mark Rutte biliyorsun Türkiye'ye de geldi.
Hı.
Cumhurbaşkanıyla görüştü Hollanda.
Evet, evet.
O dönem çok büyük ilişkileri de vardı. Şimdi Rutte'yi büyük bir ihtimal yeni NATO Genel Sekreteri yapacaklar.
Evet, evet, onu da duydum.
Gelecek, evet.
Burada şöyle bir durum da var. Hani biz her zaman görünürdekiyle eğer yetinecek olursak bu söylemler bize üst planda aslında biz düşmanız, biz onları istemiyoruz vesaire gibi bir şey planlarken alt taraftan kimseye çaktırmadan ticareti yapmaya devam ediyor, hatta geliştiriyor da olabilirler. Mesela İspanya çok ilginç açıklamalar yapıyor. Gerek Filistin'i ülke olarak resmen tanıma beyanatı, gerekse Yahudilerin Filistin'e, daha doğrusu tabii ki İsrail'in Filistin'e yapmış olduğu zulmü çok ciddi şekilde kınaması, bizi İngiltere ile beraber Eurofighter projesine dahil etmekteki bu ataklığı. Bunlar nasıl oluştu? Birincisi orada Sefarad Yahudileri halen daha çok fazla veya Marranolar. Bunların hepsi kripto olmak zorunda bırakılmış Yahudi asıllı diğer ülke vatandaşlarıydı. Çoğunlukla da Magrib'de, yani Fas'ta, Tunus'ta, Cezayir'de, Portekiz'de ve İspanya'da konuşlanmışlardı. Onların etkisi bir. İkincisi, belki daha da önemlisi, Sayın Cumhurbaşkanı ne zaman Filistin'e destek açıklaması yaptı? Alenen taraf tutar hale geldi. Denge politikası gütmek yerine onu bıraktı. Papa ile görüştükten sonra. Bu demektir ki muhtemelen gerek İsrail'in, Mossad'da başta olmak üzere tabii bunu dahil etmemiz lazım. Gerek onların çok uzun zamandır belki de elinde tuttuğuna inandığımız Vatikan'ın bu noktada bizi temel güç olarak kabul edip, kabul etmek zorunda kalıp bir noktada bize pay açmaları, ön açmaları şart olmuş olabilir. İspanya'nın özellikle de şu anki kral kraliçe hanedanının bir özelliği var. Onu pek fazla insan maalesef konuşmuyor. Kadim Habsburg Hanedanı'nın, ki Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nu ve Avusturya'yı idare ederdi bin yıldan uzun bir süre.
Almanya, evet.
Aynı zamanda da Fransa'yı çok uzun yıllar boyunca idare etmiş olan Capet Hanedanı'nın her ikisinin birden ortak mirasçısı şu anki İspanya'daki hanedandır.
Dolayısıyla tamamının birden bu noktada özellikle de yani İngiltere başta olmak üzere bir şekilde İngiltere-İsrail ekseninde bir dönüşümü harekete geçirdiğini varsayarsak, Türkiye'yi de buna dahil edip Amerika'yı tamamen saf dışı bırakacaklarını, Çin'i Rusya'yı da denklemin içerisine çekerek çok kutuplu bir dünyayı hazırlayacaklarını düşünürsek, ben bu denklemde aslında bizim istihbari gücümüzün arttığını, bunu çoğunlukla diğer istihbaratların bize bazı yörelerde karşı savaşmayı ve operasyon sergilemeyi bıraktığını ve bu noktadan itibaren bizim layıkıyla bunu devralıp devam ettireceğimiz, hatta çok daha ileri gideceğimiz yorumuyla birleştirebilirim. Benim açıkçası görüşüm bu yönde. Ama hı,
Ben devam et. Yok, devam et.
hay hay bizim vatan satımızda diyelim çok uzun yıllar boyunca çok başka türlü devletler faaliyet gösterdi. Cirit attığı yerlerdi buralar. Gerek C I A, gerek M I altı, gerek Fransız istihbaratı, İran istihbaratı, Alman istihbaratı ki onların da Fahrettin Altun konusunda çok ciddi müdahale olduğu söylenir. Her daim göreve geldiğinden beri Sayın Altun. Gerekse de İsrail istihbaratı. Bunların pek çoğunun Türkiye'de cirit attığı dünya siyasetini buradaki müzakerelerle belirlediği, bunu belki Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri yaptıkları hep dile getirilirdi. Hatta belki Osmanlı'ya kadar da bu iş geri götürülebilir pek çok konu.
Türkiye'de en çok şu an e, varlık gösteren istihbarat teşkilatı Alman istihbaratı. B N D biliyorsun.
Muhakkak ki merhum Necip Hablemitoğlu'nun cinayetinde de aslında bir numaralı rol oynayanlar onlardı. Fakat kimse onlardan bahsetmiyor nedense ülkemizde. Çok ilginç bir karalama ve dezenformasyon var diye hep bu başkanlıklar vesaire kuruldu. Fakat bir şekilde yanlış enformasyonu geçtik, eksik bilgilendirme de var. Bu eksik bilgilendirmenin pek çoğu da Almanya'nın istihbaratının ve genel olarak temel faaliyetlerinin bulunduğu alanlara dair. Buna tabii dikkat çekmekte fayda var. Ez cümle şundan bahsetmek lazım. Biz dışarıda çok önemli atılımlar yaparken dış işleriyle ve istihbaratla, içeride de muhtemelen bunların oyunlarını bozup temizleme operasyonlarına girişmeye başladık ki zaten Türkiye'nin büyümesinin temel şartı budur. İçeride diriliği sağlayamadan, birliği sağlayamadan dışarıda güçlü olmak mümkün değildir. Amerika kadar pamuk ipliğine bağlı değil bizim toplumsal düzenimiz. Ne kadar denerlerse denesinler yıkamadılar, tamamıyla bölemediler. Halen daha bir iç savaş çıkartamadılar. Türkiye çok ciddi miktarda göçle karşı karşıyaydı. Halen daha öyle. Yakın zamanda iklim sebebiyle bunun artması hep gündemde. Ve bunların hepsini kabul ettikten sonra biz hep neden endişelendik? Ya bunların içerisinde provokatör ajanlar varsa, iç savaşa kadar varabilecek infialler yaratırlarsa ne yaparız o zaman diye. Çünkü zaten belli konularda maalesef bir tetiklenmesine bakıyor. Birinin isyan yumruğunu atıp düğmeye basmasına bakıyor. Bu da olmadı çok şükür. Mutedilliğimizi sürdürdük. Bunun devamında da eğer tasfiye operasyonları bizim içimizde senin de işaret ettiğin gibi ilk ihtimal geçerliyse, yani biz çok güçlenip Mossad ajanlarına veya sair ajanslara göz açtırmamaya başladıysak ne mutlu bize. Gerçekten büyüyeceğimizin temel göstergesidir. Hatta kara para ilişkilerini de burada ciddi miktarda yönlendirebildiğimiz için biliyoruz gri listeye alındık, pek çok baron burada ama yerleri yurtları belli artık. Hepsi rahatlıkla tasfiye edilebiliyor tek bir operasyonla. Bu çok büyük bir gelişmedir.
Evet.
Bu yakın zamanda hem İsviçre hem de Amerika gibi olup dünyanın temel merkezi olma yolunda ilerlediğimizin, hakiki Türk yüzyılının başlamakta olduğunun bence bir göstergesidir.
Kesinlikle katılıyorum. Son olarak ben de şunu ekleyeyim istersen. Vatikan dedin ya, uzun zamandır hatırla biz Vatikan'la bir ilişki içinde değildik. Yani Sayın Cumhurbaşkanı ziyaret etmişti ya, Vatikan'a gitmişti.
Evet.
elli dokuz yıl sonra ilk defa bir Türk Cumhurbaşkanı Papa birinci Francis'le görüşmüştü vesaire. O zaman tabii söylemiştik. E, ne hikmettir? E, Tarsus kazısından sonra bu görüşme olmuştu. Biz de o zaman öyle söylemiştik. Tarsus kazısının bitmesine yakın ya Vatikan'dan bize ya da bizden Vatikan'a üst düzey bir ziyaret olacak dedik. Bolu kazısı konusunda da demiştik ki Bolu kazısının da bitmesine yakın büyük bir ihtimal Vatikan'la e, bir ilişkiye geçecek. Ya en üst düzeyden ya en alt düzeyden demiştik. Çok iyi hatırlıyorum. Bolu kazısı videosunda var. İz-, izleyenler oradan bakabilir. E, Cumhurbaşkanı İsrail-Filistin Savaşı da vuku bulmasıyla beraber bayram değil, seyran değil Papa ile bir görüşme gerçekleştirildi. Bence sadece burada İsrail veya Filistin olayları konuşulmadı. Benim görüşüm, benim şahsi kanaatim, Vatikan'da yavaş yavaş artık Bolu'dan ne çıktıysa sen düşün. E, dedin yani Türkiye'ye daha güç olarak tanımaya başladı Vatikan. İşte Türkiye'yi güç olarak tanımasının, en azından bu kadar önemli bir güç olarak tanımasının da altında bu e, kadim bazı e, bilgilerinde yattığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani işte oradan çıkan değerli eşyalar Hristiyanlıkla alakalı, belki de gerçekten Hristiyanlığı kökten sarsacak bir takım önemli hususların çıktığıyla alakalı bazı hususlar olduğunu düşünüyorum. E, bunu da ben sana ekleyeyim dedim.
Hı hı.
Son olarak cümlelerini alalım, ondan sonra kapatabiliriz.
Hay hay. Bu noktada ilginç bir gelişme daha var aslında. Hani elimize ne tür kozlar var Vatikan'a veya diğerlerine karşı bilemeyiz.
Evet.
Doğru. Bugün yapılan bir açıklamada A B Komisyonu Türklere karşı, Türkiye'ye karşı vize işlemlerini ve A B üyeliğini kolaylaştırıcı adımlar atılmasında fayda olduğu bildiriminde bulundu mesela. Biz aynı zamanda tabii İsveç'in üyeliği konusundaki onayımızı meclise atıp ertelemiştik.
Bayram değil, bayram değil.
O doğru bir karardı. Hani Cumhurbaşkanı'nın kabul etmesi de doğru, meclise havale etmesi ve meclisin bunu ertelemesi de aynı şekilde doğru. Çünkü İsveç hiçbir şekilde samimiyetine güvenilebilecek bir ülke değil. NATO'nun öyle...
Ama ertelemek olmaz bu iş Efe. Ertelemek de olmaz bu iş. Ertelemek demek topu taça atmak demek. O top taçtan bir daha biliyorsun tekrardan oyuna girecek.
Hı hı.
Tamamen kapatmak lazım.
Şöyle, tabii ama muhtemelen vakit kazanıyoruz.
Vetoyu vererek.
Bize gerekli şeyler sağlandığından itibaren, yani bu işte Kur'an yakan deli veya fanatik gibi bir takım şeyler tamamen temizlenip bittiği zaman biz anlayabiliriz ki biz istediğimizi zaten elde etmişiz. Bize karşı herhangi bir eylemde veya söylemde bulunulamıyor. Önemli olan konu şu: NATO eğer İsveç'e alıp da genişleyecekse, biliyoruz ki önümüzdeki senenin Şubat-Mart aylarında taarruza dayalı bir tatbikat gerçekleştirecek Doğu Avrupa ve Baltık ülkeleriyle birlikte. Rusya bunu savaş sebebi sayarım dedi. Bunun sebeplerinden bir tanesi de, gerekçelerinden bir tanesi de İsveç'in de dahil olması halinde Geçenki kaydımızda konuştuk. Ege Denizi üzerinden Karadeniz'i kontrol etmeye çalışıyor Rusya'yı, Türkiye'yi, dünya ticaretini bitirmeye çalışıyor. Aynı şekilde Yol Kuşak Projesi'nin yeni ayağı olan Kuzey Buz Denizi'nin erimesiyle ortaya çıkan güzergahta Kutup Yol Kuşak.
Artrik.
Evet, orayı da Orayı da sınır ülkelerden bir tanesi Finlandiya, diğeri İsveç'ti.
Artrik.
Bu şekilde kontrol etmeye ve Rusya'ya göz açtırmamaya çalışıyor. Bu yüzden de çok önemli. O yüzden Rusya'nın hiçbir şekilde bizimle arayı kötü tutmaması icap ediyor.
Bravo, iyi yakaladın. Tebrik ederim. Çok iyi yakaladın.
Estağfurullah.
Tebrik ederim.
Estağfurullah. Bu gelişmeler dairesinde ben her şeyin güzel olacağı kanaatindeyim.
Artrik Boğazı konusu çok İnşallah. Efe ağzına sağlık. Ee, hakikaten sende zaman nasıl geçiyor anlamıyoruz. Ee, bol bol yayın yapalım kardeşim. Güzel olur.
Hay hay.
Ee, seni seviyoruz biliyorsun. E, hem Politalk olarak hem de ben şahsen Koray Kamacı olarak e, zaten e, sürekli irtibattayız. Özellikle bazı önemli gelişmelerde fikir alışverişlerini de yapıyoruz. E, bu Bolu kazısı, Tarsus kazısı konusu önemli biliyorsun.
Hı hı.
E, Bolu kazısı konusunda da sanki haklı çıktık gibi o dediğin hususlarla şimdi bağdaştırınca bu kazıları da bir gün seninle konuşalım. Yani geçmişten günümüze kaldı.
Çok ufak bir ekleme yapabilir miyim? Evet, çok ufak bir dakikalık. Şöyle ki Vatikan'ın bu coğrafyada gerek Antik Babil'i tekrardan diriltme, gerekse de malumun olduğu üzere işte Ortodoksları bir şekilde kontrol altına alıp tekrardan canlandırmak için Fener Rum Patrikhanesi üzerindeki emelleri, ki sen bu konuda çok ciddi yayınlar yapıyorsun.
Tabii tabii.
Bu projelerinin haricinde ne zaman ki Trump Kudüs'ü İsrail'in başkenti ilan etti, muhtemelen o noktadan itibaren kılıçlar çekildi. Yani Vatikan'ın henüz Siyonizm kontrolüne girmemiş olan kanadı bu konuda kılıçları çekti ve bize muhtemelen dinlerin sıfırlanması kapsamında bir şekilde muhtaçlar.
Doğru.
Çünkü hatırlayalım, Filistin'de İsrail nereleri bombaladı? Aziz Porfirius Kilisesi. En eski Ortodoks kiliselerinden başlıcası. Aynı zamanda bir Anglikan hastanesi ki Anglikanlar yani Protestanlık içerisinde Amerika'da en çok ve Avrupa'da taraftar bulan görüştür şu an için. Ama bir tek Katolikliğe dokunmadı.
Evet, özellikle İngiltere. Evet. Baptistleri vurdu değil mi? Anglikan dedim, Baptistler.
Evet.
Heh.
Evet, evet. Bir tek Katoliklere yönelik bir saldırıda bulunmadı.
Bu da mesela soru işareti.
Soru işareti.
Doğru. Onu da izleyicilere bırakalım.
Biz kilit ülkeyiz. Doğru, biz kilit ülkeyiz. Kimse bunu unutmasın ama en ufak bir yanlışla maazallah Arjantin'in şu anki durumuna döneriz. Malum yeni seçilen oradaki başbakan, ben Merkez Bankası'nı da kaldırdım, yerli para birimimizi de kaldırdım, dolara endeksliyim artık demek durumunda kaldı. Brezilya ile kuracakları ekonomik birlikte muhtemelen şu an için hayal oldu. Brezilya'da şu an Venezuela ile savaşın eşiğinde. Maduro orada bizim desteğimizle mi bir şey yapıyor vesaire bilmiyorum ama işler karışık ama biz kritik ülkeyiz. Bunu hiç kimsenin unutmaması lazım.
Kesinlikle kardeşim. Çok doğru. Ağzına sağlık. Arkadaşlar gerçekten Efe ile dediğim gibi zaman nasıl geçiyor anlaşılmıyor. İnşallah stüdyo ortamında da özellikle e, Berat T V'ye bir gün e, şey yapacağız. Efe'yi de çağıracağız. Efe stüdyoda çekeriz. Berat T V stüdyoda çekeriz.
Hay hay.
Güzel olur. E, orada da YouTube çekimleri yapıyoruz. Sağ olsun Berat T V stüdyolarını açıyor bize. Hem İsmail Hoca'yla hem Doğan Hoca'yla Efe Üstad'la da inşallah bu e, çekimlerimiz devam edecek. Sevgili dostlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına bu konularla ilgili samimi yorumlarınızı lütfen belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Dudaklarınızdan tebessüm, kalbinizden vatan sevgisi eksik olmasın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Allah'a emanet.